Günü olduğunu öğrendim. O zaman bütün doğum günü masasını şöyle hep beraber bir ayağa kaldıralım bakalım. Bir ayağa kalkın bakalım şöyle, doğum günü kutlamak öyle oturarak olmuyor. Coşkuyla, alkışla. Haydi bakalım o zaman bugün Görkem Belge'nin doğum günüymüş efendim. Ve kaç yaşına girmiş daha, hayatının baharında, iki yaşındaymış daha. Rabbim analı babalı büyütsün, daha güzel günlerini göstersin inşallah. Sağlıklı, mutlu, huzurlu daha nice nice yıllara Görkem Belge'ye. Biz Aydos çalışanlar adına doğum gününü kutluyoruz efendim. Evet, alt kattan size destek geliyor yalnız. Sizden alkış sesi gelmiyor, buradan ses geliyor. Haydi bakalım. Evet, teşekkür ediyoruz. Bizlerle birlikte bu güzel günü güzelleştirdikleri için değerli Aydos severlere. Evet, ee, bir istek geldi Adem Gümüşçay olarak, yalnız altını okuyamadık efendim tam. Ee, tekrar gönderebilir misiniz? Gö- tekrar gönderebilir misin? Sen gönderdin değil mi? Ben kim? Sen mi yazdın? Ah canım benim. Boş zamanda sen bana bir gel. <laughs> Ben sana güzelce yazdım. Kız bu ne? Karınca duası gibi okuyamadım.
Görkem. Görkem.
Vallahi okuyamadım.
El salla.
Evet, tekrar bekliyorum isteğinizi. Bir de kenarına çay dökülmüş.
Görkem.
Ona dikkat. <laughs> Peçete parçalanmış yani.
Hadi oley yap hadi. Oley yap.
Bakalım hemen. Güzel istekler gelmeye başladı.
Oley yap hadi.
Evet, ah İstanbul İstanbul olalı hiç görmedi böyle bir keder, böyle bir sevgi görmedi. Haydi bakalım güzel bir isteğimizdi. Hemen bunu da okuyalım. Evet, yine Deniz gelmiş. Deniz, hep böyle yapıyorsun. Büfede bir türlü alamadık seni, bir türlü göremedim. Ama bu akşam gitmeden mutlaka orada sen benim sesimi duyurursun. Evet, ah İstanbul İstanbul olalı ve ardından da Deniz'in isteği Dilberim. Sonra artık oynamaya geçeceğiz. Yeter bu kadar dinlendik. Çaylarınızı içtiniz, doydunuz. Artık enerjimiz depolandığına göre yavaş yavaş oynayacağız.
Melek. Melek. El salla Melek. El salla.
Haydi bakalım. Bekliyorum, çaylı peçeteyi bekliyorum.
El salla. Damla. Damla. El salla.
Mele, bana burnunu ver, burnunu.
Dön hele.
Dedik.
Uyuyor lan.
Allah uyuyor. Uyuyor muydu? Tamam.
Uzanıp
Uyuyor mu?
orta yerinde bir taşa, gözümün yaşını yüzdürdüm Hisar'a doğru.
Ben böyle baktım.
Yapacak hiçbir şey yok. Gitmek istedi gitti. Hem anlıyorum hem çok acı. Tek taraflı bitti. Bir lodos lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Zula'da birkaç şişe yakut, yer gök kırmızı. Söylerim gelmişine geçmişine ayıp sayıp. Düşer üstüne akşamdan kalma sabah yıldızı. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedi böyle keder. Deliriyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser.
İstanbul, İstanbul hiç görmedim böyle keder. Geberiyorum.